Başarının ölçüsü nedir? İlk başta başarılardan bahsettik. Aile içindeki başarı, ders başarısı, meslek başarısı, hayat başarısı, sosyal hayattaki başarımız. Peki bunların hepsini içine alan bir başarı var aslında. Gerçek başarı. Peki nedir bu gerçek başarı? Kişinin kendi yapısını tanıyıp keşfetmesi. Kendini saygıyla kabul etmesi. Kişi kendini tanıyıp keşfetmediği zaman, ki bu ayrı bir ders konusu sevgili anne babalar ki çok önemli. İşte bu ders dünyada ilk ve tek dediğimiz kişinin kendi yapısını tanıyıp keşfederek, kendine hakimiyet kurup doğal halini yaşayarak çocuğa yön verme eğitimi. Burası çok çok önemli. Demek ki kişi kendi yapısını tanıyıp keşfederse, kendine hakimiyet kurup doğal yapısını yaşantısıyla ortaya koyarsa çocuğa da doğal olarak yön vermiş olacak. Peki nasıl? Çocuk zaten dünyaya geldiğinde sıfır üç dönemi doğal halini yaşadığı dönem. Biz kendi doğal halimizi yaşamadığımız için davranışlarımızla çocuğun doğal halini bozmuş oluyoruz. Demek ki başarı, gerçek başarı kişinin kendini yaşaması. Kendi yetenek ve vasıflarını keşfedip ortaya çıkarması. İşte kendi yapımızı tanıyıp keşfedince doğal olarak hayatın her alanında, aile içinde, meslekte ve sosyal hayatta başarıyı doğal olarak yakalamış olacağız. Demek ki birinci sırada yer alan kişinin kendi yapısını tanıyıp keşfetmesidir.